Merhaba arkadaşlar. TYT Fizik kitabımızın ikinci ünitesinin çözümüne başlayacağız bugün. Önce bir kısa konu anlatım yapmak istiyorum. Bir özetlemek istiyorum konuyu. Önemli noktalara değineceğim bu konu kısmında. Öncelikli olarak kütle nedir? Bunun bir tanımını yapmamız gerekiyor. Kütle maddelerin ortak özelliklerindendir. Maddelerin biliyorsunuz 4 tane ortak özelliği var. Kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapı. Bunlardan bir tanesi olan kütle nedir? Kütle madde miktarının bir ölçüsüdür. Günlük hayatımızda yaşadığımız dünyada kütleyi madde miktarı olarak düşüneceğiz. Tanımını ona göre yapacağız. Atomun dünyasına inildiğinde ya da kuantum dünyasına gidildiğinde farklı tanımlar olabilir. Bu kısımlarına girmeden günlük hayat üzerinden düşüneceğiz kütleyi. Kütle eşit kollu teraziyle ölçülür. Pazara gittiğimiz zaman biliyorsunuz şöyle iki tane kefesi olan kısımlar oluyor. İşte bir tarafına ölçmek istediğimiz kütlesini, ölçmek istediğimiz maddeyi koyuyoruz. Diğer tarafa da ağırlıklarımızı 1 kilo, 1,5 kilo koyuyoruz. İşte burada terazi dengeye geldiğinde sağ tarafta ya da sol tarafta hangi kütle varsa cismin kütlesine de o kadar diyoruz. Eşit kollu teraziyle ölçüyoruz. Kütlenin birimleri önemli. Şurada yazdığımız birimleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. 1 ton 1000 kilogramdır. Önce şunu hatırlayalım. Bir önceki üniteden SI birim sisteminde kütlenin birimi kilogramdı. Şimdi kilogramın büyük ve küçük olan katlarını da öğrenelim. 1 ton 1000 kilogramdır. Yani kilogramın 1000 katıdır. 1 kilogramda 1000 gramdır. Gramın 1000 katıdır. Aynı şekilde 1 gramda 1000 miligramdır. Miligramın 1000 katı. Bunlar nerede karşımıza çıkar? Neden bunları öğrenmeliyiz? Örneğin inşaatlara kum alınacağında ya da ne bileyim bazı bölgelerimizde kömür, odun, ton ile satılıyor. Buralarda ton kullanılıyor. Kamyonculuk yapan insanlar, mal alıp mal taşıyan insanlar bu birimi kullanıyorlar. Kilogramı zaten ve gramı hayatımızda sürekli kullanıyoruz. İşte pazara gittiğimizde, markete gittiğimizde. Miligram gibi birimlerde belki kuyumculukta, belki laboratuvarda deneylerde lazım olabilir.
Bu birimlerin birbirine dönüştürülmesini de bilmemiz gerekiyor. Kazanımlarda bu ifadede geçiyor. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl dönüştüreceğiz? Buralarda basit oran orantı kurmamız gerekiyor. Mesela küçük bir örnek yapalım. Küçük bir örnek yapalım. Diyelim ki 2,5 ton, 2,5 ton kaç kilogramdır diye bize bir soru sordu. İlk önce yukarıda ton ile kilogram arasındaki bağıntıyı kullanmamız gerekiyor. Ton ile kilogram. Hemen yazıyorum. 1 ton 1000 kilogramdır. Daha sonra tonun altına verilen niceliği yazıyorum. 2,5 ton. Kaç kilogram olduğu soruluyor. Dolayısıyla onun altına da x dedim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2,5 çarpı 1000. Buradan da ne çıkar? 2500 kilogram. Bunun bir de tersi vardır. Tersini de bilmemiz gerekiyor. Mesela küçük birimi büyüğe nasıl çeviririz? İsterseniz bir de bunu deneyelim. Bunun içinde bir örnek yapalım. Diyelim ki 100 gram kaç kilogramdır? Aslında yapacağımız sistem hiç değişmeyecek. Aynısını yapacağız. Gram ile kilogram arasındaki ilişkiyi yazalım. Bakın burada verilmiş. 1 kilogram 1000 gramdır. Sıfırımızı unutmayalım. Daha sonra verilenleri her birimi kendisinin altına gelecek şekilde yazıyorum. 100 gram x kilogramdır. Yine içler dışlar çarpımımızı yapıyoruz. Buradan 1000 çarpı x eşittir 100 olursa x eşittir 100 bölü 1000. Dolayısıyla buradan x eşittir 0,1 olur. Neyi arıyorduk biz? Kilogramı arıyorduk. O halde cevabımız 0,1 kilogram. Bunların örneklerini kitabımızda var. Bol bol çözeceksiniz. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki bunun haricinde ne bilmemiz gerekiyor? Mesela şuna dikkat edelim. Çoğu zaman kütle ile ağırlık da karıştırılıyor. Mesela kütle ile ağırlık arasında şöyle bir bağıntı vardır. G eşittir M çarpı G. Buradaki büyük G dediğimiz ağırlıktır. Ve ağırlığın birimi Newton ile verilir. M sembolü ile gösterdiğimiz kütledir. Kütlenin birimi kilogramdır. G de yer çekimi ivmesidir. Normalde dünya yüzeyinde 9,81'dir. Fakat biz sorularımızda bunu her zaman kaç arıyoruz? 10 alıyoruz. Burada şöyle bir yanılgı oluyor. İşte kütle değişmeyen madde miktarı denildiğinde hiçbir şekilde değişmeyecek sanıyor öğrenci. Bunu nasıl karışabildiğini bir iki örnek üzerinden göstermeye çalışalım. Öncelikle şunu yapalım. Bakınız burası dünya olsun.
Şurası da ay olsun. Şunu biliyoruz. İşte dünyadaki yer çekimi ivmemizi 10 alıyoruz. Aydaki yer çekimi ivmesi de dünyadakinin 6'da 1'idir. 10 bölü 6 yazalım bunları. Şimdi şöyle bir soru soralım. Diyelim ki bir cisim var. Bunun dünyadaki kütlesi 6 kilogram. Bu cismin dünyadaki ağırlığını bulalım. Daha sonra Ay'a götürdüğümüzü düşünelim. Ay'daki kütlesini ve Ay'daki ağırlığını da bulalım. İlk önce dünya için bu işlemi yapalım. G eşittir M çarpı G. Kütleyi bize 6 olarak vermiş. Dünyadaki yerçekimi ivmesini de 10 alırsam dünyadaki ağırlığı 60 Newton olur. Şimdi aynı cismi cisim üzerinde hiçbir değişiklik yapmadan Ay'a götürdüğümüzü düşünelim. Dolayısıyla kütle 6 kilogram olarak kalacaktır, değişmemiştir. Peki Ay'daki ağırlığını hesaplayalım. M çarpı G diyorum. Kütlesi değişmediği için 6'dır. Ay'daki çekim ivmesi dünyadakinin 6'da 1'idir. Oraya da 10 bölü 6 yazıyorum. Buradan da kaç çıkar? 10 Newton. Görüldüğü gibi bir cismi onda herhangi bir değişiklik yapmadan dünyadan Ay'a götürdüğümüzde ağırlığı azalırken kütlesi değişmedi. Fakat bu her zaman böyle midir? Hayır, değildir. Bakın onu da şöyle bir örnek üzerinden anlamaya çalışalım. Yine dünyada olduğumuzu kabul edelim. Şurası dünya. Burası da ay. Uzay istasyonunda bir astronot ve elinde bir bardak suyunu düşünelim. Şu bizim su şişemiz olsun. Bu da astronotumuz olsun. Hareket edip Ay'a gittiklerini düşünelim. Astronotumuz hareket etti ve Ay'a gitti. Bu da şişe. Fakat yolda giderken şişeyi açarak sudan bir miktar içtiğini düşünüyorum. İçti. Bir miktar su içti. Daha sonra kapağını kapattı ve aynı suyu Ay'a götürdü. Şimdi biz şişedeki su için kütle ve ağırlık yorumlarını yaparken şunu demeyeceğiz. Kütlesi değişmedi çünkü kütle değişmeyen madde miktarıdır. Değildir. Çünkü yolda şişeyi açarak bir miktarını içti. Yani kütlenin miktarı, maddenin miktarı azaldı. O halde kütle ne olmuştur? Azalmıştır. Zaten Ay'a gittiğimizde hem kütle hem yerçekimi azaldığına göre ağırlık da ne olmuştur? Yine azalmıştır. Başka bir örnek yapalım. Bakın kütleyi iyi anlayalım. Çünkü ileride çok karışıklıklar oluyor diğer konularda da. Bir kap düşünelim. Kabın içerisinde suyumuz var bir miktar.
Yukarıda da çeşme var. Çeşmeden su damlıyor. Bir süre sonra kaptaki suyun kütlesi ne olur? Bakınız, burada kütle denildiğinde su içerisindeki damlacıkların sayısını düşünebilirsiniz. Onunla bir orantı kurabilirsiniz. Zaman geçtikçe damlaların sayısı arttıkça, taneciklerin sayısı arttığı için kapta biriken suyun kütlesi de ne olur? Artar. Başka bir örnek yapalım. Şöyle metal bir madde alalım. Mesela bu demir olsun. Bu demiri ısıtalım. Isıttıktan sonra demiri parçasının kütlesi ne olur? Bakınız, bu sorunun cevabını günlük hayatımızdan vereceğiz. Yani atomun dünyasına ya da kuantum dünyasına inmeyeceğiz. Oralarda kütle, enerji yeni tanımlar yapılıyor. Şöyle düşünelim. Yani bir kuyumcuya gittik. Bir yüzük aldık. Kuyumcu bunu tarttı. Diyelim ki 5 gram geldi. Biz bunu çakmak alıp ısıttığımızda işte 6 gram, 7 gram, 8 gram yapabilir miyiz? Hayır, yapamayız. Yani bunun kütlesini günlük hayatta ne yapamayız? Değiştirmeyiz. O halde bu sorularımızda maddeyi ısıtmak ya da soğutmakla kütlesine ne diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz. Fakat aynı cismi ortasından ikiye kessem, ortasından ikiye kesip şöyle küçük bir parçası için yorum yapsam, bu sefer derim ki kütlesi azalmıştır. Bunu da unutmayalım. Son olarak da birkaç kelime var. Onları öğrenelim. Dara, net ve brüt kütle. Nedir bunlar? Şöyle bir kap düşünelim. Bu kabımızın içerisinde herhangi bir madde yokken bu boş kütlesine biz dara deriz. Dara. Daha sonra içerisine diyelim ki bir miktar sıvı ekledik. Kap ile içerideki sıvının toplam kütlesine brüt kütle deriz. Brüt. Brüt kütlenin içerisinde ne vardır? Kap artı kabın içerisindeki sıvı. Bu sıvı olmak zorunda değil. Bir kamyon olur. Kamyonun arkasına koymuş olduğumuz kum ya da kömür de olabilir. Peki son olarak net kütle nedir? Net kütle de sadece içerideki sıvının kütlesidir. Böylece kütleye bir giriş yaptık. Kütleyi anlamaya çalıştık. Şimdi hacimle devam edelim. Evet, gelelim hacme. Hacim maddenin boşlukta kapladığı yerdir. Aynı zamanda maddenin ortak özelliklerindendir hacim. Hacim denildiğinde sadece bir ortamda ne kadar yer kaplıyor bunu düşünmemiz gerekiyor. Örneğin ağır olması ya da hafif olması maddenin hacmini etkilemez. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bakınız, küçük bir küp çizelim. Şöyle bir küçük bir küpümüz olsun. Bir de büyük bir küp çizelim.
Bunların hangi cins olduğunu söylemiyorum. Biri demir, öteki tahta olabilir. Bunu bilmeksizin bana şu sorulduğunda hangisinin hacmi büyüktür? Yani bunun hacmine V1, şunun hacmine V2 dersen V2 V1'den büyüktür. Çünkü daha fazla yer kaplamaktadır. Yani içi dolu bir küp olarak bunu düşünelim. Fakat biri demir olsa, diyelim ki birincisi demir olsa, şuna demir yazsak, diğerine de tahta yazsak ve bu ikisini terazide tarttığımız zaman demirin 5 kilogram, tahtanın da 3 kilogram çıktığını düşünelim. Bakın burada kütleleri karşılaştırdığımızda kütle olarak demir tahtadan daha büyüktür. Ama hacim olarak baktığımızda tahta daha büyük çıktı. Bunun tersi de olabilirdi. Yani ikinci cisme ben tahta değil de demir deseydim, burada yine ikincinin kütlesi daha da büyük olacaktı. Demek ki kütleden yola çıkarak maddelerin hacmi hakkında kütlesi büyük olan hacmi büyüktür diye bir genelleme yapmayacağız. Bu bir. Mesela şunu da düşünelim. Bir defter yaprağı alalım şöyle. Defterimizden bir sayfa kopardık. Daha sonra bu sayfayı ikiye katladık. Şu şekilde. Hafif bir kalınlık vermeye çalışalım buna. Öğrencilerimizde şöyle hatalar görüyoruz. Bu birinci kağıdın ikinciye göre boyu daha büyük olduğu için diyor ki öğrenci birincinin hacmi ikincinin hacminden büyüktür. Hayır. Burada bir uzunluk ya da genişlikte küçülme olsa dahi kalınlık arttığından dolayı ki aynı oranda ne kadar işte iki kat boyu kısalıyorsa iki kat kalınlığı artıyor. Dolayısıyla bu şekilde hacim değişmez. Hacim değişmez. Peki ben ne yapsam bu kağıdın hacmi değişirdi? Bu kağıdın yarısını yırtıp atarsam, örneğin şu parçasını kestim, şu kısmı attığımı düşünün. Kalan parça için ilk duruma göre hacminin azaldığını söyleyebilirdim. Şurası da önemlidir. Bakınız bir dikdörtgenler prizması şeklinde bir kabımız olsun. Birincinin taban alanı S, ikincinin taban alanı 2S olsun. Yani daha kalın bir kutu olsun. Dikdörtgenler prizması. Şurayı suyla doldurduğumuzu düşünelim. Başlangıçta suyun yüksekliği H olsun. Gelip bu suyu ikincinin içine dökelim. Döktüğümüz zaman kalınlık kesit alanı geniş olduğundan dolayı suyun yükseklik olarak azaldığını göreceğiz. Fakat suyun tamamını diğer kaba döktüğümüz için yine burada hacim değişmez. Hacim değişmez.
Soru çözümlerinde bazen yüksekliği bulmamız istenildiğinde ilk durumdaki hacmin ikinci durumdaki hacme eşit olduğunu bilmemiz gerekecek. Bunun üzerinden gideceğiz. Yine bir başka örneğimiz şöyle olabilir. Mesela evde hamur yaptığımızı düşünelim. Annemiz hamur yaptı. Bu bir oyun hamuru da olabilir. Ben bu oyun hamurunun hepsini kullanarak daha küçük, şöyle küçük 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 hamurlar yaptığımı kabul edin. Ama tamamı bitene kadar yaptık. O zaman ilk durumdaki toplam hacim son durumdaki toplam hacme gene eşittir. Yani yine hacimde bir değişiklik olmaz. Peki ne zaman hacmi değiştiririz? Şöyle bir örnek vereyim. Bir tane demir parçası alalım. Demir parçası ve bu demir parçasını ısıtalım. Demir parçasını ısıttığımız zaman tanecikleri arasındaki boşluk artar. Tanecikler arasında boşluk arttığı zaman da burada hacim bizim için artmış olur. Fakat kütlenin değişmediğini bir önceki konumuzda anlatmıştık. Burada eğer demir parçasının şöyle bir kısmını kesip atarsak kalan parça için ilk durumdaki hacimden daha küçüktür diyebiliriz. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim hacmin birimlerine. Şurayı bir küçültelim. Hacim birimlerini de birbirine çevirmemiz bizden isteniliyor. 1 metreküp 1000 desimetre küptür. 1 desimetre küp 1000 santimetre küptür. 1000 kat bir oran vardır. Litrenin özel bir ismi de vardır. Desimetre küp. Bakın bunu bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda santimetre küpünde mililitre olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu birimler arasında da dönüşüm yapmayı bilmeliyiz. Bunun için de küçük bir iki örnek yapalım. Şöyle 0,5 metreküp kaç litredir? 0,5 metreküp kaç litredir diye bize sorulsun. Öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Litre dediğimiz biliyoruz ki desimetre küptür. O halde metreküple desimetre küp arasındaki ilişkiyi yazmalıyız. 1 metreküp 1000 desimetre küptür. Daha sonra soruda bize verilen birimleri hepsini kendi altına gelecek şekilde yerleştirelim. Metreküp verilmiş 0,5 olarak hemen geliyorum. 0,5 metreküpü yazıyorum. Karşısına da x diyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir 500 desimetre küp çıkar. Desimetre küpü bulduğum zaman aynı zamanda litreyi de bulmuşumdur. Yani 500 litredir. Bir örnek daha yapalım. 500 mililitre kaç desimetre küptür? 500 mililitre kaç desimetre küptür? Hemen desimetre küpün litre olduğunu hatırlıyorum. Daha sonra 1 litre eşittir 1000 mililitre. Bana mililitreyi vermiş. Onu gelip mililitrenin altına yazıyorum. 500 mililitre. Karşısına da x diyorum. Buradan x eşittir içler dışlar çarpımı yaparsam 0,5 litre çıkar. Litre demek desimetre küp demektir. O halde cevabımız 0,5 desimetre küp olur. Şimdi maddelerin hacimlerini nasıl ölçeceğiz? Buna bir bakalım. İki yöntemle ölçüyoruz maddelerin hacimlerini. Birincisi düzgün geometrik şekle sahip cisimlerin hacimlerini bulacağız. Burada küpün hacmi bir kenarını A alırsam A küptür. Dikdörtgenler prizması uzunluk, genişlik ve yüksekliğinin çarpımıdır. Silindir olduğunda pi r kare h'tır. R kare taban yarıçapıdır. H yüksekliğidir. Küre içinde 4 bölü 3 pi r küptür. Burada şu üçü için mutlaka öğrenmemiz gereken bir şey var. Hacim formülünü şu şekilde yazabiliyoruz. Taban alanı çarpı yükseklik şeklinde yazıyoruz. Mesela küp olduğunda bu bakınız taban alanı A karedir. Yüksekliği de A'dır. Dikdörtgenler prizması için düşünürsem taban alanı A çarpı B, yüksekliği de C'dir. Aynı şekilde silindir içinde taban daire olduğu için pi r karedir çarpı ne olur? H olur. Bir bunu bilmemiz gerekiyor. İkinci olarak da dikkat ederseniz bütün hacim formüllerinin sonunda mutlaka küplü bir ibare vardır. Bakınız burada R ile H'ı çarptığımız zaman da sayının 3. küpü gelecektir. Yani şöyle bir genelleme yapabiliriz biz. Eğer herhangi bir cismin bir ayrıtı, bir kenarı, bir yarıçapı her neyse A olduğunda bunun hacmine V dersem, iki katına çıkarırsam ayrıtlarını 2A olursa sayının küpünü alacağız. 2'nin küpü ne olur? 8, 8V, yani hacmi 8 katına çıkmış olur. Ayrıtını 3 katına çıkarırsak 3'ün küpü de ne olur? 27, 27V olur. Yani hacmi 27 katına çıkmıştır. Soru çözümlerinde hızlanmamız için, daha iyi çözümler yapabilmemiz için çoğunlukla bunu bilmemiz gerekecek. Burası bizim için önemlidir. Şuna da dikkat edelim. Bu olayın aynısını alan için düşünelim. Bakınız bunlar çok önemli. Bütün alan formüllerinde mutlaka işte baş tarafta sayılar vardır. Sonunda kare vardır. A kare, R kare, H kare gibi. O halde herhangi bir ayrıt A olduğunda bunun karesini alıp S dersem, Ayrıt kenar 2 katına çıktığında 2'nin karesi 4 olur. 4S olur. 3 katına çıktığında 3'ün karesini alırım. 9S olur. Bunlar soru çözümlerinde bizim için çok önemli olacak. Şimdi ikinci bir yöntem daha var. Peki benim cismim düzgün bir geometrik şekle sahip değilse o zaman ne yapacağım? Örneğin elimde bir taş var. Bunu da dereceli kabın içerisine atarak buluyoruz. Mesela dereceli kabımızda suyun seviyesi başlangıçta 10 santimetre küptür. Ben taşı attığım zaman seviye 30'a çıkar. Buradan diyeceğimiz şey taş 20 santimetre küplük suyun yerini değiştirmiştir. O halde taşın hacmi 20 santimetre küptür. Burada ikinci bir yöntem olarak şu da vardır. Taşırma kapları. Ağzına kadar dolu olan bir taşırma kabını alırım. Şuraya kadar bakınız. Herhangi bir sıvının olduğunu düşünelim. Şurada da bir tane cismimiz var. Şimdi ben geldim bu cismimizi kabın içerisine atıyorum. Bakın şurası boş. Sağ taraftaki kabımız boş. Ve buralarda birimler yazıyor. Santimetre küp cinsinden. Gelip bu cismi sıvının içerisine attım. Diyelim ki dibe battı. Dışarıda bir miktar su taşırdı. Diyelim ki buradaki seviyemiz 10 santimetre küp. Ne çıkaracağız buradan? Nasıl bir sonuç çıkaracağız? Cismin tamamı sıvıya battığına göre batan hacim taşan sıvının hacmine eşittir. O halde bu cismin hacmi 10 santimetre küptür. Fakat ikinci olarak şöyle bir şey de olabilirdi. Bakınız. Diyelim ki ben cismi bunun içerisine attığımda yarısı batabilirdi. Taşan sıvıya bakalım. Ölçtük taşan sıvıyı. Burada 5 santimetre küp yazıyor. Şunu söylemeyeceğiz. Bu cismin hacmi 5'tir demeyeceğiz. Çünkü batan kısım yarısıdır. Yarısı battığına göre şu kısmın hacmidir 5. Bu kısmın hacmi 5 santimetre küp olursa bu cismin toplam hacmi bizim için ne olur? 10 santimetre küp olur. Tabi eşit bölmeli, eşit hacim bölmeli olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bir de son olarak şuna dikkat edelim. Bazen sorularda taşırma kabı verilir. Fakat ağzına kadar sıvıyla dolu olmaz. Mesela şuraya kadar sıvıyla doludur. Diyelim ki buraya 10 yazalım. Maksimum olması gereken seviye 50'dir. Aşağıda da bir tane boş bir taşırma dereceli kabımız vardır şurada.
Gelip eğri büğrü bir taşımız var. Bu taşı atarız bunun içerisine. Şöyle siyahla çizelim onu da. Taşı attım ve kaptan dışarı sıvı taştı. Bakıyorum taşan sıvının hacmi burada 10 santimetre küp olarak yazıyor. Şimdi bu cismin hacmi kaçtır? Direkt olarak 10 demiyoruz. Neden? Bu cisim ne kadar sıvıyı taşırdı, ne kadar sıvının yerini değiştirdi onu bulmamız gerekiyor. İlk önce sıvıyı yukarı kadar bir yükseltti. Bunun yerini değiştirdi. Bu aradaki kısım 40'tır. Artı. Daha sonra da yukarıdan aşağı sıvı taştı 10. O halde cismimizin hacmi 50 santimetre küp olur. Evet. Kütle ve hacim hakkında genel bir bilgilendirme yaptım. Şimdi bunların kavrama sorularını çözeceğiz.